Jamaika, Karayiplerin kalbi, reggae müziği burada doğdu. Adanın bir ritmi var, bunu her yerde hissedersin. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız, tek desteğimdir. İyi seyirler. Güneş ve şarkılar vaat ediyor. Cıvıl cıvıl bir yaşam yeri. Adanın nabzı güçlü atıyor. Pazarlarda duyarsın, gülüşlerde görürsün. Jamaika sıcacık karşılar. Hava bile mırıldanıyor sanki. Jamaika'yı özel bir enerji doldurur. Sadece bir adadan daha fazlası. O bir histir. Bob Marley bu müziği paylaştı. Sesi hala burada yankılanır. Jamaika'nın güzelliği baş döndürücü. Doğa bir şaheser çizmiş. Mesela Seven Mile plajını düşünün. Beyaz kumlar göz alabildiğine uzanır. Suyu masmavidir. Harika, çok güzel bir resim gibi. Dunn Nehri şelaleleri harikadır. Sular kayalardan aşağı doğru akar. İnsanlar bu meşhur şelalelere tırmanır. Frenchman's Koyu bir mücevher gibidir. Sakin, güzel küçücük bir plaj. Orada nehir denizle buluşur. Kingston'da birçok büyük ev var. Montego Bay gerçek lüksü gösterir. Ziyaretçiler genelde ilk burayı görür ama hikayenin tamamı bu değil. Her Jamaikalı iyi yaşamıyor. Birçok insan zor zamanlar geçiriyor. Yoksulluk gerçek bir sorun. Günlük hayat bir mücadele olabilir. Bazı yerlerde temel şeyler eksik. İnsanlar her gün çok çalışır. Daha iyi bir yaşam için çabalarlar. Güçleri ilham verici. Bu yerlerde hayat farklıdır. Zorluklar oldukça açık. Evler çok basit olabilir. Yollar bozuk, engebeli olabilir. Ama insanların ruhu parlar. Her zaman birbirlerine yardım ederler. Dayanıklılıkları inanılmaz. Açık kapılardan müzik sesi gelir. Jamaika'nın kültürü çok zengin. Canlı ve capcanlı. Afrika kökleri çok derin. Avrupa etkileri de var. Bu karışım eşsiz bir şey yaratır. Sanat ve müzik her yerde. Jamaika'nın kendi hikayesini anlatırlar. Reggae müziği artık dünyaca ünlü. Haksızlıktan, umuttan bahsederdi. Bob Marley onun kralı oldu. Şarkıları mesajlar taşırdı. Barış ve birlik mesajları. Jamaika sanatı da güçlüdür. Parlak renkler tuvalleri doldurur. Heykeller eski hikayeleri anlatır. Eserleri same dokunaklı.